Arkadaşlar videoyu burada durduruyorum. Evet, Skibidi Tuvalet ürünlerimiz şu anda satışa çıkmış bulunmakta. Arkadaşlar gördüğünüz gibi Skibidi Tuvalet sweatshirtlerimiz şu an satışta. Bir sürü Skibidi Tuvalet tasarımları var. İstemiş olduğunuz bütün tasarımdaki tişörtleri satın alabilirsiniz. Arkadaşlar gördüğünüz gibi çok kaliteli ve böyle üstünde bir sürü Skibidi Tuvalet resimleri var. Anne ve babalarınızdan sizlere Skibidi Tuvalet tişörtlerini satın almalarını mutlaka isteyin. Satın almak için tek yapmanız gereken şu anda ekranda görmüş olduğunuz WhatsApp numarasına yazmak ve şu anda ekranda görmüş olduğunuz Instagram hesabına yazarak sipariş verebilirsiniz. Hem WhatsApp numarasına yazarak sipariş verebilirsiniz, hem de Instagram hesabımıza yazarak sipariş verebilirsiniz. Demiş olduğum gibi şu an ekranda görmüş olduğunuz WhatsApp numarasına mesaj atarak siz de bu Skibidi Tuvalet sweatshirtlerine sahip olabilirsiniz. Mutlaka anne ve babalarınızdan sizlere Skibidi Tuvalet tişörtlerini almalarını isteyin. Bir sürü Skibidi Tuvalet resimleri var, bir sürü Skibidi Tuvalet tasarımları var. Hangisini beğenirseniz onları alın arkadaşlar. Demiş olduğum gibi sipariş vermek istiyorsanız şu anda ekranda görmüş olduğunuz WhatsApp numarasına yazarak ve şu anda ekranda görmüş olduğunuz Instagram hesabına yazarak sipariş çok kolay bir şekilde verebilirsiniz. Hadi bakalım herkes sipariş versin. Herkesin üstünde Skibidi Tuvalet tişörtlerini görmek istiyorum. Hadi o zaman videomuza devam edelim. Evet, Kerem Komiser Noel Baba'yı yakalamıştı ve yakaladıktan sonra Kerem Komiser Noel Baba'yı öldürmüş. Bugün de Noel Baba'nın mezarına gideceğiz arkadaşlar. Bakalım Noel Baba'nın mezarı nasıl bir şey? Çok merak ediyorum. Bence siz de çok merak ediyorsunuz. Hadi o zaman Noel Baba'nın mezarına gidelim. Ama gitmeden önce video aşağı taraftan like atmayı ve aşağıdan kanalımıza abone olmayı unutmayın. Herkes şöyle bir Onur Umur ailesine abone olsun da ailemizi büyütelim arkadaşlar. Hadi o zaman Noel Baba'nın mezarına gitme vakti. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi drone'umu kaldırdım ve gördüğünüz gibi arkadaşlar mezarlığa geldik. Evet, mezarlık zaten arkadaşlar gördüğünüz gibi mezarlıkta bir sürü insanlar var, ölü insanlar var arkadaşlar. Evet, bunlardan biri de Noel Baba'nın mezarıymış ama sorun şu, biz burada Noel Baba'nın mezarını bulabilecek miyiz? Çünkü bir sürü mezar var arkadaşlar. Bakın gördüğünüz gibi önümde bir sürü mezar var. Burası kocaman bir mezarlık arkadaşlar gördüğünüz gibi. Şimdi mezarlığı şöyle yukarıdan bir inceleyelim bakalım arkadaşlar. Görüyor musunuz? Bir sürü ölü insan var burada. İlk öncelikle arkadaşlar ölen herkese Allah rahmet eylesin diyorum. Evet, şimdi gördüğünüz gibi bakın burada Noel Baba'nın mezarını biz nasıl bulacağız çok merak ediyorum. Bakın arka taraflar, her taraf mezar arkadaşlar. Şimdi şöyle biraz yukarıya doğru gidelim. Bakın gördüğünüz gibi etrafta bir sürü mezar var arkadaşlar. Çok mezarlıkların üstünde de gezinmek istemiyorum. Çünkü arkadaşlar sıkıntı çıkabiliyor bazen. Evet, şöyle bütün mezarlıklara bakalım arkadaşlar. Eğer Noel Baba'nın mezarını görürseniz hemen yorumlara yazın. Bu arada Noel Baba mezarından çıkabilir arkadaşlar. Öyle korkunç şeyler de olabilir. Evet, mezarlığı görüyorsunuz. Aa, arkadaşlar ne kadar büyük bir mezarlık böyle ya. Kerem Komiser acaba Noel Baba'yı öldürüp hangi mezara gömdü? Burada bir sürü mezar var ama ya. Ben hangi birini bulacağım ki arkadaşlar? Şöyle bir gezinelim bakalım şöyle bir. Baksanıza ya, çok mezar var arkadaşlar burada. Şuna bakın.
Her taraf mezarlık. Şöyle biraz aşağıya doğru ineceğim. Arkadaşlar bakın buradaki eğer gözünüze böyle ilginç gelen bir mezar olursa hemen videoyu durdurun ve yorumlara dakikasıyla yazın. Çünkü benim şu an gözümden kaçan hiçbir şey yok arkadaşlar. Gördüğünüz gibi normal bir mezarlık burası. Ama burada Noel Baba'nın mezarı nerede acaba işte? Şöyle bir bakacağız. Bütün mezarlıklara bakacağız. Bütün etrafa bakacağız arkadaşlar. Bak şurada beyaz bir mezar var, görüyor musunuz? Kocaman bir şey. O mu yoksa Noel Baba'nın mezarı? Bilmiyorum ki. Şu taraflara gidelim arkadaşlar. Etrafında bir sürü mezar. Daha önce hiç bu kadar mezar gördünüz mü arkadaşlar? He, yukarıdan. Gördüğünüz gibi yukarıdan drone ile ben mezarlıkları çekiyorum böyle. Çünkü bir sürü mezar var. Noel Baba'yı bulacağız. Noel Baba senin mezarın nerede? Arkadaşlar Noel Baba bize çata, bize sataşmıştı. Biz de Kerem Komiser'e şikayet ettik onu. Kerem Komiser de geldi, Noel Baba'yı öldürdü en son. Zaten e, buraya buradaki bir mezara gömdü onu. Bakalım hangi mezarda. Şöyle bir etrafa bakalım arkadaşlar. Mezarların aralarından Noel Baba falan gelebilir bu arada arkadaşlar. Şöyle biraz etrafa bakalım. Oha! Orada bir Noel Baba mı görüyorum ben? O Noel Baba mı ya? Bir dakika. Kırmızı bir şey oynuyor arkadaşlar orada. Siz de görüyor musunuz? Orada kırmızı bir şey oynuyor. Bir dakika, Noel Baba mı ya o? Ha, evet evet kayboldu. Orada kırmızı bir şey oynuyordu arkadaşlar. Bir dakika, yanlış mı gördüm acaba? Ben şöyle bir gözlerimi bir sileyim. Noel Baba mıydı arkadaşlar o? Ben orada kırmızı bir şey gördüm. Sanırım Noel Baba değildi herhalde ya. Noel Baba ölmüştü. Noel Baba'ya benzettim bir anda arkadaşlar. Kırmızı bir şey böyle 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 oynuyordu. Evet şöyle bütün mezarlıklara tekrardan bakacağım. Arkadaşlar tam burada gördüm bakın. Tam o kırmızı canavarı burada gördüm. Acaba nerede? Şöyle biraz daha şu aşağıya ineceğim. Noel Baba'nın mezarını bulmamız için şöyle biraz aşağıya iniyorum arkadaşlar. Tam buralarda o kırmızı canavarı gördüm. Noel Baba mıydı acaba? Aa bak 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 orada bir kırmızı bir şey var. Arkadaşlar orada kırmızı bir şey var, bakın görüyor musunuz? Ah, iki defa gördük onu. İkinci görüşümüz. Nerede bu Noel Baba'nın mezarı ya? Şöyle bir etrafa, bütün mezarlıklara bakacağım şöyle. Buradaki mezarda yok, buradaki mezarda yok. Ee, o kırmızı canavar nerede ya? Noel Baba mıydı acaba arkadaşlar o, bilmiyorum ki. Böyle gözümün önüne bir an geldi ve bir an geri gitti. Yine şöyle bütün mezarlıklara bakacağım. Şu taraflara biraz aşağıya doğru ineyim arkadaşlar. Bakın burada aşağıya bakalım şöyle bir. Burada da yok, burada da yok. Normal mezarlık arkadaşlar burası. Nerede bu canavar? Aa bakın orada kırmızı bir şey oynuyor arkadaşlar. Bakın görüyor musunuz? O ağacın yanında bakın bakın. Ağacın yanında kırmızı bir şey çok göremiyorum. O ne o ya? Ne o, Noel Baba mı? Ne o arkadaşlar? Ben mi yanlış görüyorum? Orada kırmızı bir şey oynuyor değil mi? Siz de görüyorsunuz arkadaşlar. Bakın o Noel Baba mı bilmiyorum ki, çok uzak göremiyorum ki. Aha bak bak kayboldu ya. Allah Allah, Noel Baba mı o acaba ya o? Arkadaşlar kırmızı çok küçük bir şey. Şu kadar boyu. Çok küçük. Şu ormana bir bakacağım arkadaşlar. Şu bakın burada gördüğünüz bir terk edilmiş bir alan var. Arkadaşlar bu ne böyle? Burası mezarlığın arka tarafı. Evet, mezarlar burada yapılıyormuş. Gördüğünüz gibi.
Bakın arkadaşlar burada çok büyük mezarlar var. Arabalar var gördüğünüz gibi. İnsanlar ölüleri ziyarete geliyor. Ziyarete geliyor. Bakın şu mezarlığa doğru bir gideceğim, şu tarafa doğru. Onu bulacağım arkadaşlar. O kırmızı canavarı bulacağım. O Noel Baba'ydı kesin. Kesin Noel Baba'ydı ya o. Ben bir şey diyeyim mi? Kesin Noel Baba'ydı arkadaşlar. Şu an şöyle ormanın içlerine bir bakalım. O kırmızı şeyi görebiliriz tekrardan. Burada mısın yoksa Noel Baba? Arkadaşlar burada da mezarlıklar. Ama buradaki mezarlar daha değişik. Baksanıza. Buradaki mezarlar daha değişik arkadaşlar. Daha önce hiç böyle bir mezar görmemiştim. Buradaki mezarlar çok çok daha değişik. Aha arkadaşlar bakın şöyle mezarların yanına doğru bayağı bir aşağıya indirdim drone'u. Şu an bayağı bayağı aşağıya indik. Evet, çok aşağıya indik arkadaşlar. Ve evet, mezarlığın girişine geldik. Mezarlığın girişi burası. Şöyle biraz yukarı doğru çıkacağım. Ah lan drone gitti. Arkadaşlar drone'um gitti, bir dakika ha. Kendine geldi. Kendine geldi. Bakın. Bakın Noel Baba'ymış gerçekten bu Noel Baba. Arkadaşlar Noel Baba'ymış. O kırmızı canavar Noel Baba. Bakın Noel Baba orada. Ölmemişsin sen Noel Baba. Aa, ölmemiş. Ölmemiş. Ölmemiş ölmemiş. Bak kayboldu. Ölmemiş. Noel Baba ölmemiş. Ben de onu mezarlıkta arıyorum arkadaşlar ya. Mezarını arıyoruz onun. Ben de diyorum ki öldü bu Noel Baba ya. Ölmemiş arkadaşlar meğersem. Gördün mü? Gördünüz mü arkadaşlar? Şöyle biraz aşağıya doğru ineceğim. Ah arkadaşlar yok. Hiçbir şey yok burada. Şöyle biraz mezarların içine gireyim. Bakın mezarlık, mezarları görüyor musunuz? Mezarlar da çok korkunç arkadaşlar. Hiç bakmak istemiyorum şu mezarlara. Etrafımda her yer mezarlık var. Şöyle biraz ilerleyeceğim. Aa, bakın arkadaşlar her yerde mezar var. Bir sürü taş var bakın. Mezarlıkları görüyor musunuz? Çok değişik bir mezarlık arkadaşlar bu. Oha şunlara bakın. Şunun bir sürü isim yazıyor arkadaşlar orada. Çok bir sürü insan ölmüş gördüğünüz gibi. Bunlardan biri de Noel Baba. Ama Noel Baba canlanmış arkadaşlar. Mezarından çıkıp canlanmış. Onu gördüm. Siz de gördünüz. Bakın. Görüyor musunuz? Arkadaşlar her tarafı mezar şu anda. Bakın mezarlıkların hepsini gösteriyorum size. Şöyle biraz daha ileri doğru mu gitsem acaba ya? Şöyle biraz bekleyeceğim şurada. Arkadaşlar şuna bakın. Bütün mezarlıkların o içindeyim şu anda. Mezarlığın içine girdim. Umarım birisi beni şikayet etmez. Şöyle biraz bekleyeceğim arkadaşlar. Aa orada orada siyah bir şey var. Bu ne lan? Arkadaşlar siyah bir şey var bakın. Önümde şu an siyah bir şey var. Bu ne bu? Bir gölge mi var önümde? Bu ne ya? Hayalet falan mı? Ne bu? Arkadaşlar önümde siyah bir gölge var bakın. Görüyorsunuz değil mi? Önümde siyah bir gölge var. Bu ne arkadaşlar? Bu ne? Aa bak gitti. Arkadaşlar önümde siyah bir şey vardı ve gitti bir anda. Allah Allah. Nereye gitti bu ya? Siyah bir gölge gibi bir şey vardı arkadaşlar. Sanırım hayalet falan geldi. Mezarlıktayım ya. Mezarlıklarda hep hayalet falan gelir diyorlardı. Gerçekmiş herhalde o. Şöyle mezarların bir dibine bakalım arkadaşlar. Şu an mezarların dibine girdim. Bakın görüyor musunuz? Bütün mezarları görüyorsunuz şu anda.
Aa, çok korkunç, mezarlıklardan çok korkarım ben. Arkadaşlar en çok korktuğum yerlerden biri mezarlıktır. Oh, Noel Baba! Arkadaşlar orada bakın, ağacın yanında. Noel Baba bu ölmemiş. Canlanmış ya da mezardan falan çıkmış, görüyor musunuz? Ha, lan drone'a ne oldu? Arkadaşlar drone'um bozuldu, bir dakika Noel Baba. Oh, Noel Baba lanetledi herhalde drone'umu. Lan Noel Baba ne yaptın drone'uma? Lanetledin mi drone'umu? Ne yaptın sen? Arkadaşlar hayır. Of. Of arkadaşlar of. Drone'um gitti. Ah lanet olsun ya, Noel Baba drone'umu götürdü. Arkadaşlar canlandı, mezardan çıktı ve benim drone'umu ele geçirdi. Gördüğünüz gibi görüntüyü kaybettim. Görüntüyü kaybettim arkadaşlar. Drone görüntüsünü kaybettim. Mezarlığa buradan bakacağım. Bakalım. Mezarlığa buradan bakacağım ama o çok uzak arkadaşlar. Mezarlık buradan çok uzak. Bakın arkadaşlar mezarlık bu evlerin arkasında ama göremiyorum ki. Evet. Noel Baba'yı kaçırdım herhalde arkadaşlar. Noel Baba ölmüş biliyordum arkadaşlar. Ölmemiş Noel Baba, canlanmış, mezardan falan çıkmış ya. Arkadaşlar bir sonraki videomda görüşmek üzere. Kerem Komiser'i tekrardan arayacağım bir sonraki videomda ve Noel Baba'yı şikayet edeceğim. Noel Baba'yı Kerem Komiser'e yakalatacağım. Hiç merak etmeyin. Bir sonraki videomda görüşmek üzere. Hoşçakalın.